Bu videoda sizlerle Drift Max oynuyoruz. Arkadaşlar geçen bu arabamda hiç modifiye yoktu ve çok kötüydü. Şimdi böyle bir araba aldım ve bunu full modifiye ettim. Sizinle bunun yarış videosunu çekeceğiz. Bu trafik yolu. Evet arkadaşlar, çektikten sonra videoda çok konuşamayacağım drift atarken. Çünkü arabanın sesi çok. Sadece izleyin.
1, go.
5000 lira para aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kusura bakmayın, paramız çok az. Reklam geldi ya. Ha, çıksana reklam. Evet arkadaşlar, şu anda paramız çok az. 6000 liramız oldu. Bir yarış daha yapıp bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu sefer trafikte yapalım.
3, 2.
Göstermedi arkadaşlar. Şu an böyle boş yolda boş boşuna yapıyoruz. Boş boşuna yapıyoruz arkadaşlar. İşte boşu boşuna lastikleri harcadık. Keşke harcamasaydık. Şimdi bok gibi drift atıyor. Şu an hiç adam gibi drift atmıyor arkadaşlar. Normalde fena atıyordu ya. Ne oldu böyle? Demek ki lastikleri Boşa harcamayacağız. Bakın çarpıyor. Daha deminki videoda da çarptık. Lastikleri de orada dümdüz bir asfaltta bok ettik. Vitesimizi şeyimizi yere çevirelim. Anda arabamızla bayağı bir vurduk. Finish line'ımız da bayağı çok. Finish line'ın cezası da var arkadaşlar. Eğer her zaman yaptığınızın üstünde bayağı bir üstünde geç yaparsanız eğer geç yaparsanız arkadaşlar aldığınız paranın iki mislini size ceza olarak veriyor ve o elde 0 lira para kazanmış oluyorsunuz. Şu anda ben güzel gidiyorum. Döndür sola. Arkadaşlar eğer buna beğeni patlaması gelirse ve 4-5 tane de abone gelirse lütfen bu videoda size Gangstar Vegas'ın bir tane bölümünü atacağım. Hatta Gangster oyunundan bölüm atacağım. Bu reklamlar yüzünden de zaten oyun bitmiyor. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırmak zorundayım. Kusura bakmayın ama iyi seyirler. Güle güle izleyin.